Buyurun Sultan Hanım.
Teşekkür ederim kızım.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederim İpek.
Afiyet olsun.
Sağ ol.
Hayırdır Cüneyt?
Merhaba. Ben Nesrin'le bir konu hakkında konuşacaktım da.
Müştemilat konusu mu?
Evet.
Cüneyt. Çalışma odasına geç, ben de geliyorum.
İzninizle.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz.
Anneanne,
Hı.
bu müştemilat konusu nedir?
Cüneyt bundan sonra müştemilatta yaşayacak.
Öyle mi?
Gel.
İstediğiniz dosyaları getirdim Kerim Bey.
Teşekkür ederim. Yani şirket hayatım boyunca hiç böyle bir şeyle karşılaşmadım. Şu dosyalara bir baksana Allah aşkına.
Senin amacın ne? Niye benim buraya taşınmamı istiyorsun?
Aa, canım fena mı olur? Gözümün önünde olursun işte.
Bana bak. Nesrin, bundan sonra benden sana hayır gelmez, anladın mı? Şansını fazla zorlama.
Öyle mi? Asıl şansını zorlayıp duran sensin. İzin günlerinde o salak Filiz'le gezip tozduğunu bilmediğimi mi zannediyorsun?
Seni ilgilendirmeyen şeylere burnunu sokma Nesrin, anladın mı?
Bundan sonra benden habersiz adım bile atmayacaksın.
Tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Senin de kalbin vardı bir zamanlar, kararttı onu ihtiras ve yalanlar. Hayallerinle soldu bu hayat.